Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber haşhaşlı revani tatlısı yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirim sesini aktif hale getirirseniz ilk siz haberdar olursunuz. Ve tarifimize geçelim arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi şerbetli tatlılarda öncelikle şerbetimizi hazırlayıp soğumaya bırakacağız. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Onun için şerbetimiz için üç buçuk su bardağı toz şekerimizi uygun bir tencereye alalım. Üzerine dört buçuk su bardağı su ilavesi yapıp ocakta yirmi dakika kadar kaynatalım. Arkadaşlar şerbet hazırlarken durup durup kıvamına bakmanıza gerek yok. Bu ölçülerle yapıp yirmi dakika kaynatırsanız uygun bir kıvamda şerbet elde etmiş olursunuz. Dediğim gibi suyunu ekledikten sonra ocakta yirmi dakika kaynattık. Ocaktan alır almaz çeyrek limon suyunu sıkıp soğumaya bıraktık. Ve biz de tatlımızı yapmaya başlayalım. üç adet yumurtamıza bir su bardağı toz şekerimizi ekledik ve şekerimiz eriyinceye kadar çırpalım. Ardından bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımızı da ekledikten sonra bir paket vanilya ilavesi yapalım. Ve vanilyamızı da ekledikten sonra çırpma işlemine devam edelim. Malzemeler iyice birbiriyle özdeşleşsin. Aksi takdirde yağ üstte kalacaktır. Ve katı e, ürünlerini koymaya başladığımız zaman dengesiz bir lezzet oranı olacaktır. Onun için sıvılarını ekledikten sonra bir güzel çırpmakta yarar var. Ardından yarım su bardağı mavi haşhaşımızı ilave ettik. Ve bir su bardağı irmiğimizi de ekleyelim. Ve tekrar çırpalım. İyice kıvamı belirginleşsin. Aksi takdirde un fazla gelecektir. Ve karışımımıza öncelikle iki su bardağı un ekliyorum. Ve kıvamına baktıktan sonra gerekirse un ilavesi yapıyorum. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullanacağım bu tarifimde. Ama dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Sizin kullanacağınız yumurta ebatlarında veya unun markasına göre değişebilir. iki su bardağı unumu ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ilavesi yaptım ve çırpma işlemine devam ettim. Dediğim gibi kıvamına bakacağım ve gerekirse un ilavesi yapacağım.
Ve iki su bardağı un yeterli gelmedi. Yarım su bardağı un ilavesi yaptım ve tekrardan kıvam alıncaya kadar çırpalım. Ve daha önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsimize harcımızı dökelim. Gördüğünüz gibi harcımız çok e, akışkan kıvamlı olmayacak arkadaşlar. Kek hamurundan biraz daha e, sert olacak. Ve hamurumuzu kaşık yardımıyla tepsiye eşit bir şekilde düzeltelim. Ve yüz seksen derecelik fırında iyice kızarıncaya kadar pişirelim. Arkadaşlar pembeleşmesi yeterli değil. İyice kızartırsanız sizin için daha iyi olur. Şerbetini döktüğünüz zaman renginde açılma olacaktır. Onun için fırında iyice kızartalım. Ve gördüğünüz gibi revanemiz pişti. Üzerine soğuyan şerbetimizi dökelim. İlk etapta gözünüze şerbet çok görünecektir. Ama gözünüz korkmasın arkadaşlar, bütün şerbeti tatlımız emecek. Emin olabilirsiniz. O yüzden bütün şerbeti tatlımızın üzerine ilave edelim. Ve tatlımız e, soğurken biz de krem şantisini hazırlayalım. İsterseniz sade de tüketebilirsiniz ama krem şanti çok yakışıyor bu tatlıya. Bir paket krem şantimi çırpma kabına aldım ama siz isterseniz iki paket krem şanti ile de yapabilirsiniz. Krem şantiyi seviyorsanız. Ve bir paket krem şantimin üzerine bir buçuk çay bardağı sütümü ilave ettim. Sütün soğuk olmasına özen gösterin arkadaşlar. Yoksa çırparken kıvam aldırmakta zorluk çekebilirsiniz. Sütünüz soğuk olursa daha rahat kıvam alır krem şantiniz. Ben çırpma teli yardımı ile çırpacağım, hazırlayacağım ama siz mikserle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay olacaktır. Krem şantimiz kıvam alıncaya kadar çırpalım ve tatlımızın üzerine düzgün bir şekilde sürdükten sonra, üzerini dilimledikten sonra mavi haşhaşla süsleyip servis yapabilirsiniz. Eğer siz bu tarifimi denediyseniz deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Deneyip de beğendiyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerle, yeni videolarla tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.